Peki abi hangi boydaki zıpkın nerede tercih edilir?
Şimdi yani meraya göre zıpkın boyları e, tabii ki değişiyor arkadaşlar. Örnek vereyim, taş altı bir av yapıyorsanız e, şöyle yani ellilik bir zıpkın rahatlıkla yetebilir size şu şekilde tek lastikli bir zıpkın. Çünkü yani yakın mesafe atış yapacaksınız. Ama bununla uzun mesafe atışlarda bir şey başarı sağlayamazsınız. Yani çünkü balığı yaklaştırmanız lazım. Yani bunun belirli bir şeyi var yani.
Uzun olduğumu da taş altında kullanamazsın zıpkını.
Tabii. Tabii tabii.
Çeviremeyeceksin taşın altında, çok zor olur.
Ama e, diyelim ki açık sularda, örnek vereyim, kışın sular daha berrak oluyor veya Çanakkale tarafında olsun, Antalya vesaire o taraflarda sular daha açıktır.
Çanakkale tarafı.
Orada da bulunduğunuz bölgeye göre e, boyları da değişiyor. Örnek vereyim, taş altı yapacaksanız şöyle ellilik veya altmışlık veya yetmiş beşlik bir zıpkın kullanabilirsiniz taş altı için. Yani eğer ki Marmara civarlarında avlanıyorsanız seksen ikilikten başlayıp doksanlığa kadar maksimum bir zıpkın kullanabilirsiniz. Yani çünkü su biraz bulanık oluyor. Ama daha açık sularda, diyelim ki Çanakkale olsun, Antalya civarlarında yüzlük, yüz yirmilik zıpkın tercih edebilirsiniz. Yani o da örnek vereyim, yani şimdi bir yüz, yüzlük tüfekle taş altı yapamazsınız. Çünkü yakın atış yapıyorsunuz. Ee, hem şişine zarar verirsiniz, e, hem Allah göstermesin. Yani orada taşa gelip şiş kırılıp gözünüze de gelebilir. Çünkü benim başıma geldi. Bilmediğimiz acemilik dönemimizde e, yüzlük tüfekle taş altına bir balık kaç attım böyle yakın mesafeden. Şiş ikiye ayrıldı. <laughs> Balık dizgisi yaptık şişe <laughs> ondan sonra. Yani olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu işte bilgi çok önemli. Yani neyi nerede ne şekilde yaptığını bilirsen, bilmiyorsanız da bilen bir kişiye muhakkak danışmanızı tavsiye ederiz. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Yani taş altı zıpkınları ellilik, altmışlık, yetmiş beşlik.
Evet. Yeter, yeter yani.
Marmara'da yani bulanık sularda balık yakın geleceği için, mesafe kısalacağı için genelde biz seksen ikilik tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
seksen iki, seksen ikilik güçlü kombinlenmiş mekanizmanın güçlü on altı milim lastikleri kaldırabilecek seksen ikilik zıpkınlar tercih ediyoruz.
Evet. Tabii. Evet.
Hatta bazen şiş kalınlığını falan yedi milime çekiyoruz ki hani şiş etkili olsun ve bükülmesin diye yakın mesafeden atışlar için seksen ikilik doksanlığı Marmara'da tercih ediyoruz.
Evet.
Üstünü ise Çanakkale, Karadeniz, Antalya gibi yerlerde ise doksan beş, yüz, yüz on, yüz yirmilik zıpkınlar tercih ediliyor arkadaşlar.
Evet.
Kısacası zıpkın boyları bu şekilde tercih ediliyor.
Ya yine de baktınız hani şey, şöyle bir şey de olabilir. Güzel bir balık gördünüz diyelim. Örnek vereyim, yine taşın altına giriş yaptı. Yani çok geniş bir mağaradır. Hani geniş bir taş altıdır.
Eğer çift lastik kullanıyorsanız teke düşürüp onu da en öndeki fine takarsınız. Yine de o balığı oradan alırsınız ama hani bunu sürekli kullanma zor olur çünkü yani zıpkın büyük olacağı için çok yorar taş altında. Ama hani nedir? Av esnasında değil mi? Yani oldu ki av esnasında bize de geliyor.
Tabii tabii.
Bazen oluyor.
Yani.
Baktın güzel bir eşkina girdi yuvaya. Ya tek lastiğe düşürüp alabilirsin onu. Hani istisna durumlar olur.
Tabii ki, tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yine yorumlarınızı alalım. Hani e, abi şu şununla alakalı da bir video çekin diyebilirsiniz.
Evet.
Veya unuttuğumuz bir şey varsa da o yorumlara ekleyip oradan biz yine cevaplayabiliriz size.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dalın sağlıcakla arkadaşlar.